Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için e, Demet Özdemir Can Yaman'dan yeni yeni karelerle geldim. Yeni new story paylaştı Demet Özdemir. Demet Özdemir e, yemek e, yemeğe gitti ve özel bir gece e, geçirdi arkadaşlar. Demet Özdemir'den muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımda takipte kalmanız yeterlidir. Ve sizlere yeni yeni e, kareler e, getireceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımda takipte kalıp abone olmanız yeterlidir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmayın.